Sevgimi duyuramadığım yerde başladı kaybedişlerim. Ne umutlar ekmiştim oysa gönül bahçeme. Büyümesini umut ettiğim umudumu kaybettim. O yüreğime sığdıramadığım aşkımı bir başka sevdaya uğurladım bir gecede. Onun için çığlık çığlık ağlarken gitmesine boyun eğdim çaresiz. Yüreğime düşen bir ateş topuna rağmen mutluluğunu istedim.
Tepeden tırnağa aşka batmışım. Çıkmak istiyorum, olmuyor dayı. Gönlüme alırken çok abartmışım. Boşluğu bir türlü dolmuyor dayı. Aşkta olmaz dedim, gururu yıktım. Ömür törpüsüymüş, çok geç ayıktım. Çıkardım sevgimi, kalbine sıktım. Bu aşk dokuz canlı, ölmüyor dayı. Çıkardım sevgimi, kalbine sıktım. Bu aşk dokuz canlı, ölmüyor dayı.
Ya hiçbir şey gelmiyordu elimden, ya da gerçekten mutluluğunu istiyordum yürekten. Zamanın durmasını ne çok istemişimdir bir bilsen. Her şeyin ardından bir suskunluk çökmüştü üzerime. Gidişiyle değişmişti ömrüm bir gecede. Başkasının aşkına karışmıştı çoktan. Ayak izi bile kalmamıştı sokağımda.
Yangınlara düştüm, bozuldu faça. Sevdalar giyindi, bol geldi paça. Mutluluk nerede, kilosu kaça? Bu hayatım ide Almıyor dayı.